Değerli öğrencim hoş geldin. sekizinci sınıf fen bilimleri videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon kavramlarından bahsedeceğiz. Hazırsan başlayalım. Günlerden bir gün tatlı mı tatlı bir bilim insanı dışarıda dolanırken mutasyon cihazının tuşuna basmış. Mutasyon cihazının tuşuna basınca oradan bir ışın demeti gitmiş ve kuşa değmiş. Evet evet kuşun D N A'sında bir takım değişiklikler meydana gelmiş bunun sonucunda. Tabii kuş anlamamış başlangıçta. İşte D N A üzerinde meydana gelen ani değişikliklere mutasyon diyeceğiz. Mutasyon, zararlı ışınlar, aşırı sıcaklık, asitlik, kimyasal maddeler sonucunda oluşabilir. Mutasyonlar kalıtsal mıdır? Eğer mutasyon bireyin vücut hücresinde gerçekleşirse bir sonraki nesile aktarılmaz. Nasıl yani hocam? Eğer benim vücut hücremin herhangi bir yerinde mutasyon meydana gelirse benim oğlumda, kızımda mutasyon görülmez. Sıkıntı yoktur. Ama eğer mutasyon üreme hücrelerimizde meydana gelirse maalesef bir sonraki nesile aktarılır. Down sendromu, çift başlı yılan, albino fare, çekirdeksiz üzüm, dört boynuzlu keçi mutasyonu örnektir. Modifikasyonla devam ediyoruz. Çevre etkisiyle vücut hücrelerinde meydana gelen ve kalıtsal olmayan değişikliklere modifikasyon denir. Kalıtsal olmayan, evet, modifikasyonlar kalıtsal değildir. Modifikasyonda genlerin yapısında değişiklik meydana gelmez. Bak, arkana yaslan ve beni takip et. Mutasyonda genin yapısı değişmekteydi. Fakat modifikasyonda genin yapısı değişmez. Peki hocam ne değişir? Genin işleyişi değişir sevgili dostum. Sıcaklık, besin, ışık, toprak, basınç modifikasyonu etkiler. Bak şimdi beni iyi dinle. Ben diyorum ki hamile bir kadın bir gün plaja gitse ve orada bronzlaşsa, yani teninin rengi değişse, bir süre sonra doğacak olan çocuğunun da rengi değişmiş midir? Hayır. Ya da şöyle düşün. Ben gittim spor salonuna kas yaptım. Doğacak olan çocuğum şöyle karın kaslarıyla, kol kasıyla mı doğacak? Tabii ki hayır. Yani modifikasyonlar kalıtsal değildir. Nesilden nesile aktarılamaz sevgili dostum. Modifikasyon örnekleriyle devam ediyoruz. Çuha çiçeği otuz otuz beş Celsius sıcaklıkta beyaz çiçek, on beş yirmi Celsius sıcaklıkta kırmızı renkli çiçek açar. Yani ortamın sıcaklığına göre çuha çiçeğimizin rengi değişmektedir. Himalaya tavşanlarıyla devam ediyorum. Himalaya tavşanlarının şöyle bir özelliği var. Normalde kürk rengi beyazdır. Fakat ben tavşanı elime alıp tıraş makinesiyle şöyle sırt kısmını tıraşlasam, üstüne buz parçası koysam, bir süre bekletsem artık oradan çıkan tüylerin rengi beyaz olmayacak. Hocam ne olacak peki? Siyah renk olacak sevgili dostum. Ve biz buna modifikasyon diyeceğiz. Mutasyondan bahsettik, modifikasyondan bahsettik. Şimdi sırada adaptasyon var. Canlıların yaşadığı çevreye kalıtsal uyumuna adaptasyon denir. Adaptasyonla canlı yaşama şansı artar. Kutup ayısının beyaz renkli olması, geniş ayakları olması, yağ depo etmesi, kaktüsün diken yaprakları olması ve gövdesinde su depo etmesi, örümceklerin ağ yapabilmesi, balıkların e, çok sayıda yumurta ve sperm üretmesi, Örümceğin ağ örebilmesi, alabalığın yumurta bırakmak için nehir akıntısına ters yüzmesi birer adaptasyon örneğidir. Günlük hayatta doğa yürüyüşleri yaparken şunu fark etmişsindir. Bazı ağaçların yaprak genişliği fazlayken bazı ağaçların yaprak genişliği daha dardır. İşte geniş yüzey ya da dar yüzey aslında su kaybına bağlıdır. Geniş yüzeye sahip yaprak daha çok su kaybederken dar yüzeye sahip yaprak daha az su kaybetmektedir. Son olarak doğal seçilime devam etmek istiyorum. Doğal seçilim bize şunu söyler. Eğer sen güçlüysen hayatta kalırsın. Zayıfsan maalesef güle güle. Nasıl yani hocam? Doğaya uyum sağlayan canlıların yaşamına devam etmesi, uyum sağlayamayanların ise yok olmasına doğal seçilim yani seleksiyon demekteyiz. Sağ taraftaki şekle dikkatli bak. İlk görüşte belki kahverengi olan kelebekleri görememiş olabilirsin. Zaten onu avlayan hayvanlar da ilk bakışta e, kahverengi kelebeği göremez. Bundan dolayı beyaz kelebek göze çarptığı için hemen onu yer. Ve kahverengi kelebeklerin sayısı artar. Aslında kahverengi kelebekler oraya uyum sağlamıştır. Ve yaşam şansı artmıştır. Doğaya uyum sağlarsan, yani güçlü olursan yaşama şansın artar. Bu kadar basit. Ve dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. YouTube'dan abone olmayı, Instagram'dan Fenci Tayfa hesabını takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.